Arkadaşlar hepinize merhaba. Eğitim serisinin bu videosunda DeFi borsalarına giriş yapacağız. Yani merkeziyetsiz borsalara giriş yapıyoruz. Merkeziyetsiz borsalar ne, neydi? Merkezi olmayan borsalardı. Yani Binance, B T C Türk, Paribu gibi borsaların merkeziyetsiz hali. Ethereum blockchain'de çalışan bir borsadan bahsedeceğiz. Burası Uniswap arkadaşlar. Uniswap üzerinde nasıl alım satım yaparız ondan bahsedelim. Öncelikle sağ üst köşede gördüğünüz gibi MetaMask var. Bunu nasıl kuracağınızı sizlere anlattık. Şimdi buraya para nasıl gönderilir ve Uniswap'ta işlemler nasıl yapılır bundan bahsedeceğiz. Öncelikle Binance hesabımıza gidiyoruz ve cüzdanımıza gittikten sonra gidiyoruz ve sağ üst köşedeki çekmeye tıklıyoruz. Çekmeye tıkladıktan sonra arkadaşlar MetaMask cüzdanında işlem ücretleri Ethereum olarak kullanılır. Şimdi burada Ethereum yazıyoruz buraya ve alıcının E T H adres kısmını ise buradaki MetaMask cüzdanınızda kendi E R C yirmi cüzdan adresinizi yazmanız gerekmekte. Bu adresi kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir adres olacak. Ben burayı şu şekilde adresimi kapattım. Adresim çünkü blockchain'de herkes izleyebilir. O yüzden izlenmek istemiyorsanız adreslerinizi kapalı tutun. Şimdi buradaki gördüğünüz benim adresim. Bu adrese biz Ethereum ağı ile göndereceğiz. E R C yirmiyi seçiyoruz. Lütfen şunların komisyonları düşük diye bunları seçmeyin arkadaşlar. Çünkü biz burada gördüğünüz gibi Ethereum ana ağındayız. Burada gördüğünüz gibi diğer ağlar var. Bunlardan da bahsedeceğiz, diğer ağlara nasıl bağlanacağınızı. Şimdi burada miktar kısmına çekmek istediğim Ethereum yazacağım. Örneğin yüz dolarlık çekeceksem o kadar. Ve fazladan ben buraya her zaman yüz iki yüz dolarlık bir işlem ücreti ödeyeceğim için Ethereum atmak zorundayım. Çünkü bakın alım satım işlemlerinde burada tüm komisyonları Ethereum ağına ödüyoruz. Yani Ethereum ağı bizden bir işlem ücreti alıyor. Şimdi Uniswap'a gittim. Burada sağ üst köşede Use Uniswap var. Buna tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi Uniswap'ın ekranı geliyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada Connect to Wallet var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buna tıklayarak cüzdanımı buraya bağlayabilirim. Wallet Connect ile Trust Wallet ve benzeri wallet'larımızı bağlayabiliriz. Diğer wallet'larımızı da bağlayabiliriz. Ben MetaMask'i seçiyorum ve burada MetaMask'imi giriş yapmak için onay veriyorum. Connect'e tıklıyorum. Eğer giriş yapmadıysanız şifrenizi soracaktır. Şifrenizi de girin. Connect dedikten sonra buradaki cüzdanımdaki Ethereum buraya çıktı. Şimdi burada alım satım yapacağımız veya alacağımız özel coinleri soruyor bize. Şimdi biz MetaMask'i neden kullanıyoruz? Şimdi bizim bazı özel coinlerimiz var. Bazı özel coinler sadece Uniswap'ta bulunuyor ve bunları oldukça ucuz fiyata alabiliyoruz. Bu coinleri örnekler olarak daha önce de aldığımız B M I, Bridge Mutual Coin örnek olarak verilebilir. Peki biz bunu neden buradan aldık? Gördüğünüz gibi burada beş yüz elli dokuz adet B M I almışız ve cüzdanımızda gözüküyor. B M I yazıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bridge Mutual isminde bir coin. Şimdi bu coin gördüğünüz gibi marketlar kısmına girdiğim zaman sadece Uniswap, Bancor, one inch gibi merkeziyetsiz borsalarda bulunuyor. Yani şimdi ben bu bunu merkezi borsalarda alamadığım için ve burada almam gerekiyor ve gördüğünüz gibi fiyatı da oldukça düşük. Yani iki buçuk üç dolarlarda. D E X'lerden C E X'lere gir-, girerse eğer fiyatın daha da artacağını düşündüğüm için şimdi bunu almak istiyorum. Almak için de öncelikle yapmam gereken buradaki adresi kopyalayacağım. Ardından kopyaladıktan sonra öncelikle ben şurada Bridge Mutual kaldırayım buradan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaldırdım, gizledim bunu. Şimdi cüzdanımda gözükmüyor ama aslında benim var cüzdanımda. Şimdi burada Select a Token kısmına ben bu kontrat adresini yapıştıracağım. Buradaki kopyaladığım Bridge Mutual kontrat adresini buraya yapıştırıyorum ve gördüğünüz gibi B M I Bridge Mutual çıkıyor. Import dediğim zaman ben bunu almak için onaylayacağım ve I understand diyorum, import diyorum ve ne kadar almak istediğimi bana soruyor. Ben iki yüz adet alacağım veya üç yüz adet alacağım. Aşağıya yazıyorum iki buçuk dolardan ve ben buraya Ethereum ücreti ödeyeceğim. sıfır virgül otuz bir Ethereum ödüyorum ve bir de işlem ücreti ödeyeceğim. Şimdi swap'a tıkladığım zaman, confirm swap dediğim zaman beni MetaMask'e yönlendiriyor ve bir işlem ücreti istiyor benden kırk üç dolarlık. Şimdi burada edit kısmı var. Edit kısmında slow'u seçersem işlem ücreti düşük olur ama işlem yapılmayabilir. Yani çok Ethereum ağı çok takılırsa işlemimiz takılı kalabilir. Average kısmı da yine ortadır. Fast'i seçersek is-, işlemimiz hızlı bir şekilde olur. Kaydet diyorum. Fast'i seçiyorum ve onaylıyorum. Onayladıktan sonra burada add B M I to MetaMask. Yani bu ne demek arkadaşlar? Şimdi B M I'yi aldık ama cüzdanda gözükmüyor. Bu burada gözükmesi için add B M I MetaMask diyeceğim. Bakın burada add B M I MetaMask diyorum ve burada yine jeton eklediği onay veriyorum. Eğer burada eklediğiniz zaman cüzdanınızda gözükmezse, şimdi beş yüz elli dokuz adet ver, ben üç yüz adet daha aldım, gelecek. Jeton gözükmezse burada jeton ekle kısmına, özel jetonlar kısmına kontrat adresini ek-, yazarak ekleyebilirsiniz. Şimdi bu Uniswap'ta işlem ücretleri aşırı pahalıdır. Burası birazcık zengin işi. Eğer ben yüksek komisyon ödemeyeyim ve benzeri diyorsanız mecbur, yani ödeyeceksiniz bunu. Ödemeyecekseniz de bazı coinler Binance Smart Chain'de bulunuyor. O Binance Smart Chain'de de nasıl geçeceğinizi daha sonraki derslerimizde anlatacağız. Oradaki bulunan coinlerden alabilirsiniz, gem coinlerden. Onlar da biz birçok defa bahsettik zaten. Şimdi gördüğünüz gibi benim sekiz yüz elli dokuz tane Bridge Mutual'im oldu. Bridge Mutual başarıyla alındı. Bunu satmak istersen bu şekilde buradan sat diyorum ve ekranıma yine full B M I geliyor. Burada approve B M I ederek öncelikle bunu approve etmem gerekiyor. Siz Ethereum'da da bu şekilde olacak. Editle yine hızlandırabilirsiniz. Uniswap'ı kullanmanızı pek tavsiye etmiyorum. Çok çok paranız yoksa eğer kullanmayın.
Gördüğünüz gibi Bridge Mutual burada e, sizlere nasıl alındığını gösterdik. DeFi borsalarındaki nasıl kullanırsınız Uniswap'ı, ondan da bahsettik. E, umarım anlatabilmişimdir. OneInch'te de aynı şekilde, Bancor'da da aynı, aynı şekilde kullanıyorsunuz. OneInch'teki tek fark şu şekilde tıklıyorum. OneInch'e gidiyorum arkadaşlar. OneInch'te burada çift tabanlı, yani Binance Smart Chain tabanına da geçiş yapabiliyorsunuz. Binance Smart Chain tabanlı coinleri de alabiliyorsunuz. Cake ise gördüğünüz gibi Binance Smart Chain tabanlı, yani Ethereum tabanlı olduğu için bunu OneInch veya Uniswap'tan alamazsınız. OneInch'ten Binance Smart Chain ağına geçerek alabilirsiniz. Bunu da bir ilerleyen derslerimizde anlatacağız. Burada gördüğünüz gibi Cake yine e, aslında bu Uniswap, OneInch veya merkeziyetsiz D E X borsaların avantajı hiçbir hesap açma e, gibi uğraşınız yok. Direkt tüm coinleri MetaMask cüzdanınızdan alıp satabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bakın Open Ocean'da yine bir D E X'tir arkadaşlar. Bu burası da e, bir derleyici aslında, tüm borsaları derliyor. OneInch gibi tüm borsaları derler ve en iyi fiyatı getirir. Yine burada MetaMask'in de kendi derleyicisi var. Swap'a tıklayarak istediğiniz Ethereum'u istediğiniz coin'e hızlı bir şekilde çevirebiliyorsunuz. Örneğin burada Rally'e çevirebilirsiniz bir Ethereum'u. Ama burada da yine işlem ücretleri çok fazladır. Ara dediğiniz zaman hızlı bir şekilde arar. Bakın şu anda kontrol ediyor tüm borsaları. OneInch, Uniswap, Curve ve benzeri borsaları kontrol etti ve bize bir teklif getirdi. yetmiş yedi dolar işlem ücreti istiyor. E, tabii şu anda bu şekilde e, swap'a tıklarsanız bu işlem ücretini alır ve sizin tüm Ethereum'larınızı Rally'e çevirir. Network fee'ni yine buradan düzenleyebiliyorsunuz. Bu OneInch'in bu swap tarafını kullananlara da bir airdrop ile MetaMask dağıtılabileceğinin düşüncesindeyiz. O, o yüzden biz bir defa da olsa burayı kullandık. Ama yine de siz o kadar yüksek işlem ücreti ödemeyiniz. Ee, bu videoda bu kadar arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.